Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle Amway'in benim gördüğüm ilk belki daha önce yaptım mı bilmiyorum ama uzun yıllardan beri ilk defa görmüş olduğum en çok satanlar listesindeki 26 özel ürün için 3 gün boyunca %10 indirim promosyonu uyguluyor. Bu son derece kıymetli hepimiz için. Benim açımdan sadece düşündüğümde şunu görüyorum, niye böyle bir şey yaptı diye. Şu dönem biliyorsunuz Eylül ayından itibaren Amway yepyeni bir sisteme geçti. Özellikle hem internet satışlarında olsun hem aynı zamanda pazarlardaki satışlarımız için bunların direkt artık kaldırılmasından dolayı ciddi çalışmalar içerisinde. Bu açıdan insanlar hani pazardan yerine kendi sitelerine girsinler, kendi sitelerinden alışveriş yapsınlar ve hatta müşterilerine ücretsiz kargoyla göndermeyi de öğrensinler diye bizim için yapılan son derece şahane üstü bir çalışma bu. Tabii ki bunu çok iyi değerlendirirsek şimdi ne yapabiliriz bunu çalışma için? Özellikle bu akşam ve yarın öğlene kadar sevdiklerimizin ihtiyaçları neler var? 26 tane listeyi, 26 tane listeden yalnız bir tanesi bitmiş, 25 ürün kalmış arkadaşlar. 25 tane ürünü gönderip ihtiyaçları neler var bunları saptayabiliriz ve pazartesi günü saat 8.30-9 itibariyle de alışverişlerimize başlayabiliriz. Çünkü her biri çok değerli ürünler olduğu için bizim gibi herkes bu ürünleri çok isteyecektir. Stoklar kısa zamanda bitebilir. Bitmesi de tabii ki çok güzel, çok sevindirici. Ancak bizim takımımızda da birçok kişi faydalansın istiyoruz. Birçok arkadaşımızın evini hiç denemeyen insanlar en azından birkaç ürün alabilirler. Benim en favori ürünlerim biliyorsunuz LOC ve bulaşık deterjanı olmazsa olmazlarımız, bir evin sağlığı açısından en kıymetlimiz ve özellikle de yine diğer ürünlerimizde. Şimdi ben bu diğer ürünlerin üstünden kısaca geçmek istiyorum. Çok yavaşça acaba 25 ürün hangileriydi dersek yine deterjan, bulaşık deterjanı ilk baştaki bu değildi gerçi ama bir daha bakalım. Tamam, biraz daha aşağı inelim. Tamam. Konsantre sıvı deterjanımız 1 kiloluğu özellikle hep herkesin denemesi için son derece güzel. Hem renklilerde hem beyazlarda bunu kullanabiliyoruz. Renklilerin rengini artmadan güzelce temizliyor. Beyazları da son derece güzel temizliyor. Benim şu andaki favori ürünlerimden birisi. Yer tutmaması çok güzel. Azıcık bir miktarda kullanıldığından da piyasadaki kaliteli deterjanlardan da çok çok ekonomik fiyata geliyor. Biliyorsunuz bitkisel ürünler de var piyasada. Hele bitkisel ürünlerle ilgili arkadaşlar karşılaştırma yaptığımızda bizimki 4'te 1 son derece uygun fiyata geliyor. Bunun içerisinde özellikle Fosfatla değil oksijenle temizlediğinden dolayı tüm alerjik hastalıklara ve KOAH hastaları olabilir, kalp hastaları özellikle, şeker hastalarının normal kişilerden çok daha fazla ciltlerine bakması gerekiyor. Çünkü yatağa yattıklarında yastığa başlarını koyduklarını veya havluya dokundukları zaman o koku onları son derece rahatsız edebiliyor. Evin en büyük sağlığı için 1 litrelik sıvı deterjanı kullanmanızı ben öneriyorum. Bunun 4 litreliği de var ama şu anda indirimde olan 1 litreliği konulmuş. Hemen arkasından yine olmazsa olmazımız benim sağ kolum beyazlatıcı, her cins kumaş beyazlatıcı diye geçiyor ama biz bunu renklerde de kullanıyoruz. Aynı zamanda çaydanlıklarımızın içerisini temizlemek için kullanıyoruz. Aynı zamanda bardaklarımız, çatal kaşığımız veya el bezlerimizi temizlemek için de kullanıyoruz mutfakta. Aynı zamanda çamaşırhanede kullanıyoruz. Yani hem mutfakta hem çamaşırhanede kullandığımız bir ürün. Çamaşırlarımızın çıkmayan lekelerini, bunlar isterse renkli çamaşırlar olsun hiç problem değil. Çıkmayan lekelerin dahi sıcak suyla, sadece burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Sıcak suyla çözeltiyoruz ve bu ürünü kullandığımızda çamaşır suyu yerine geçerken ancak vücuda hiçbir zaman zarar vermemesi, kumaşlara zarar vermemesinden dolayı da benzer muadillerinden apayrı ayrılıyor. Fiyat açısından dersek de bir yıl neredeyse tüketemiyoruz. Son derece ekonomik bir fiyatı var. Dediğim gibi hem mutfak hem çamaşırhanede kolaylıkla kullanıyorsunuz ama aynı zamanda derz aralarınızı temizlemek için de kullanabilirsiniz. Tuvaletlerinizin temizliğinde, lavabolarınızın temizliğinde de kullanabilirsiniz bu ürünü. Hiç kullanmadıysanız mutlaka alın, mutlaka kullanın diyorum. En çok dua aldığım ürünlerden bir tanesi bu. Her evde olmazsa olmaz ürünler. Yine olmazsa olmaz dediğimiz el bulaşık deterjanı. Konsantre bir ürün. 1 litresi 43 liraya gelirken şu anda %10 indirime girmiş olacak. Yaklaşık 39 küsür liraya gelmiş olacak bu üründe. Hem doğa dostu hem vücudumuzun dostu. Ellerinizi hiçbir zaman bozmadan kolaylıkla temizleyebileceksiniz. Bununla birlikte LOC Lock dediğimiz genel amaçlı temizleyicimiz ise bu hem yerleri tavandan tavana, duvardan duvara, camı, her şeyi temizleyebileceğiniz yine konsantre bir ürün. Pompasıyla mutlaka alın, pompasıyla kullanın. Bir kova suya 3 damla koyduğunuzda bütün evi genel temizliğini yaptıktan sonra suyunu çiçeklerinize gübre niyetinde verebileceğiniz Amway'in ilk ürünü. Her evde var diye biliyorum. Olmayanlar mutlaka alsın. Olanlar da bir yedek yanına koysun derim.
Şampuanlar, bunlar günlük kullanım şampuanları. Her gün sık sık saçımı yıkamayı seviyorum diyenler için basit, kolay kullanılabilir. Hem saç kremi aynı zamanda şampuanı hem erkekler hem çocuklar hem bayanlar için kolaylıkla evde kullanabileceğiniz ürün grubu ve üstelik şu dönemde saç diplerinin kuruma dönemi, bu açıdan da nemlendirici şampuanı hemen alıp bütün aile bireylerinizde kullanabilirsiniz kolaylıkla. Bu vücut losyonu ise kabak çekirdeği yağından yapılmış, benim olmazsa olmazlarımdan birisi yine. Bütün ailece kullanabileceğiniz nemlendirici el kremi hem ellerde hem ayak altlarında hem vücutta kullanabilirsiniz, bebeklerde kullanabilirsiniz. Bütün aile kullanabileceğiniz bir mercimek tanesi gibi kullandığınızda yaklaşık 24 saat bütün nemi vücudunuza koruyan şahane üstü diyebileceğim. Hem fiyat açısından çok ekonomik, aynı zamanda kullanım açısından çok güzel, kullan kullan bitmiyor. Bütün aile fertleri kolaylıkla bu ürünü kullanabilirler. Diş macunu ise yine mercimek kadar kullandığımız çok ekonomik bir diş macunu. Bütün ağız bakımımızı yaparken aynı zamanda diş minelerini koruyor. Diş etlerinin de sağlığı için doktorlarımızın önermiş olduğu şahane diş macunları. Bunun lezzetine alışan zaten başka bir diş macunu kullanamıyor. Ağızda çok lezzetli bir şey bırakıyor, izlenim bırakıyor. Bu açıdan da bir kez kullananlar bir daha bırakamıyor. Annem her zaman şunu söylüyor. İlk önce bir bulaşık deterjanı, bir diyor diş macunu bir kişiye verin. İnanın ben bununla başladım, bir daha da bırakamadım. Amway'in ürünlerini der her zaman, söyler bana da. Nemlendirici maske özellikle kuru ciltler için tasarlanmış. Normal bizim ciltlerimiz için de boyun bölgesi, degaje yakamız için buralar daha çok kuruyor biliyorsunuz. Haftada 1-2 kez yapacağınız bu maske çok basit, çok kolay uygulanabilir ve şahane bir nem veriyor. Kışın soğuk havalarda, kuru havalarda da insanın cildi ister istemez geriliyor. Haftada birkaç kez yapmanız bile cildinizi inanılmaz bir nem dengesini sağlayan, kullan kullan bitmeyen bu nem maskelerini kullanmak çok kolay. 8 dakika sürüyorsun, cildinde de duruyor. Aynı zamanda ergenlerimiz varsa, gözenekler varsa gözenekleri temizliyor. Aynı zamanda sivilcelenmesini önleyen, var olan sivilcelerin de üstüne sürdüğünüzde sivilceleri kurutan, son derece en çok satanlar listesine girmiş olan bu ürün de ergenleri olan, gözenekleri açık olanlar için de olmazsa olmazımız. Vücut için parlaklık veren peeling ise bunu duşta kullanabileceğiniz hem elleriniz hem ayaklarınız ve cildinizin ölü hücrelerinden korunması için son derece kullanışlı, çok özel bir ürün. Sıkılaştırıcı ise özellikle Koltuk altı, ayak aralarımızın vesaireler kilo vermekten olabilir, biraz yaş aldıkça olabilir. Gerginliği ister istemez kaybediyor. Bu ürünü de banyodan sonra sürdüğümüzde bütün gün vücudumuzda kalabiliyor. Muazzam sıkılaştırıyor. Çok güzel bir ürün. Mutlaka alıp kullanmanızı önerebileceğim yeni ürünlerden birisi. Bu geçtiğimiz dönem gelen maskara, şahane bir maskara. Bir hanımın belki bütün makyaj ürünleri yoktur ama her hanımın bir göz kalemi, bir rimeli, bir ruju mutlaka vardır. İşte olmazsa olmaz bir rimel. Bunu mutlaka hayatınıza geçirin. Çünkü hem kısa kirpikler hem de uzun kirpikler hem seyrek kirpikler için tasarlanmış çok özel bir ürün. Açıyorsunuz, kirpiği uzaltıyorsunuz. Üstünde çok güzel bir çevirme kısmı var. Çevirme kısmı olduğu için de çevirdiğiniz zaman hiç hava almadan kirpiklerinize hacimler geliyor. Tekrar çeviriyorsun, uzatıyorsun. Tekrar çeviriyorsun, kalınlaştırıyorsun. O yüzden çok aktif olan müthiş bir teknoloji kullanılmış. Şu anda birçok firma da aynı ürünleri kendileri çıkartmaya çalışıyorlar. En sevdiğim kısmı da yenilikçi olması her zaman. Bu da yenilikçi ürünlerden birisiydi. Mutlaka bir makyaj çantanıza atın bu ürünü de sepete derim. Evet, işte bu. Bütün kaz ayaklarımız için hem erkek hem bayanların kullanmasını çok basit ve kolay olarak gerçekleştirmiş olduğumuz C vitamini, hyaluronik asit, kaz ayakları, dudak üstü, göz kenarlarındaki ince çizgileri yaklaşık 4 ay gibi bir kullanım süresi içerisinde neredeyse yok edecek şekilde incelten muhteşem bir ürün bu ürün. Ve hem sabah hem akşam kullanıyorsunuz. Göz kreminden önce şahane bir ürün. Evet. Ha pardon. Benim demin anlattığım neydi? Bu maskara olan bu arkadaşlar. Kirpikleri belirgin maskara. Maskara bu. Peki benim diğer önce anlattığım hangisiymiş o? Bir dakika, çok özür dilerim. Ha, maskara bazı. Maskara bazı, evet, bu maskara bazı enteresan. Maskaranın altına sürülüyor. Ben bunu kullanıyorum. Özellikle dönem dönem ekran başına çıkarken kullanıyorum. Sebebi de şu, bazı kirpikler hem kısa oluyor hem çok seyrek oluyor. Bu bazı altına kullandığınız zaman belki her zaman sık sık kullanmayabilirsiniz ama özel günlere gittiğiniz zaman, ekran karşısına çıktığınız zaman sanki kirpik takmışsınız gibi oluyor. O yüzden kıymetli bir ürün, her makyaj çantasında da olması gerekli olan bir ürün grubu arkadaşlar. Evet, şimdi geldik vitaminlere dersek, bu vitaminlerde neler var kısaca bakarsak. Bir saniye, hemen bakıyorum.
Hı, aşağı.
Evet. Baktım. Elektrolitler bu bize kaybettiğimiz enerjiyi veren son derece özellikle kış günleri içinde kullanabileceğimiz limon, küçük misket limonlarından aromalı içecek olarak hazırlanmış portakaldan. Biz bunu çok seviyoruz. Hemen suyun içerisine karıştırabiliyorsunuz. Spordan, yürüyüşten sonra da çok rahatlıkla kullanılabilir. Bütün spor yapan arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Kaybetmiş olduğu elektrolitleri çok kolay bir şekilde tekrar kazandırıyor. Ekinezya şu dönem çok önemli. Gribal enfeksiyonlar hızla arttı. Geçen gün biz ailece grip olduk. Hemen Ekinezya ve C kullanmayı yıllardır öğrendiğimiz için evimizde her zaman stokla bulundururuz. Hatta arabada bulundururuz. Çünkü biz sık sık seyahat etmeyi seviyoruz. Gribe yakalandığımızı hissettiğimiz an hemen kullanıyoruz. 3C, 3 tane Ekinezya aldık. 8 saat arayla sadece burnumda hafif bir tıkanma kaldı ama çok şükür ayakta kolaylıkla atlatabiliyoruz. Daily multivitamin hem çocuklarımız hem bütün aile fertlerinin kullanabileceği multivitamin 13 tane vitamin ve mineralden oluşuyor. Her gün biz sabah kahvaltımızda bir omega 3'ümüzü, bir daily'mizi mutlaka kullanırız. Güne öyle başlarız. Akşam yemeğinde de aynı şekilde gecemizi tamamlarız. Bunu bütün arkadaşlarımıza, eş dostlarımıza öğretiyoruz. Yani omega 3 daily kesinlikle soframızda ama bunun dışında diğerlerini de ekstra olarak alabiliyoruz. Bu yutulma formatıydı. Çocuklarımız yutamayabilirler veya yutamayan büyükler vardır. Bunun için de çiğnenebilir olanı organize etmişler. Çiğnenebilir multivitamin. Geriye kalan çinko ise şu dönemde virüsten korunmanın en güzel yollarından birisi de çinkoyu vücudunun yeterli alması. Çok güzel virüsten koruyor, aynı zamanda enerji veriyor. Saç ve tırnaklarımız için de olmazsa olmazımız çinko. C Plus için her gün en azından sabah kahvaltısında ve akşam yemeğinde yine alınması gerekli olan bir ürün. Vücudumuzu, bağışıklık sistemimizi koruyor. Aynı zamanda sigara içenler, alkol kullananlar için de stresli hayatta veya trafikte kalanlar, şehir hayatında yaşayan, kısaca herkesin kullanması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bunun içerisinde glikozamin ve boswellia, bu ürünün üstünde şöyle durabilirim. Etrafınıza ayağım ağrıyor, sırtım ağrıyor, belim ağrıyor diyenleri mutlaka 3 ay kullanıp 1 ay ara verdikten sonra tekrar 3 ay kullanmalarını, yani 6 ay kür halinde kullanmalarını önerdiğimiz bir ürün bu. Boswellia kıkırdak dokularını onarırken glikozamin de sıvıları, eklem arasındaki sıvıları çoğaltıyor. Bu ürünün Bir de sevdiğim kısmı piyasadaki eczanelerde satılan kimyasal ürünlerden dahi çok daha ekonomik fiyata geliyor olması. Hatta bu fiyat aralığı çok yüksek arkadaşlar. Bunun için de bütün eş dost kimin bir ağrısı varsa merdiven çıkmaktan, merdiven inmekten, namaz kılmaktan veya yürürken ağrı veren kim varsa bunu herkese önerdiğimiz bir ürün. D vitamini her zaman düşmesi istenmeyen vitaminin içerisinde geliyor. Canan Karatay diyor ki bunu 100 birime kadar çıkartabilirsiniz. Ne kadar çıkartırsak o kadar bağışıklık sistemimizin kuvvetli oluyor. Biz bu yüzden her gün kahvaltıda bir tane alıyoruz D vitaminimizi. B Plus, B Plus'ın güzel sevdiğim yanlarından birisi içindeki spirulina. Spirulina biliyorsunuz son zamanlarda piyasada çok adı çıktı. Özel spirulina'yı kullanan şirketler çıktı. Spirulina'nın çok büyük bir faydası var. Hem cildi güzelleştiriyor, aynı zamanda B vitamini anlamında şahane bir B kompleks kendisi. Yeşil alglerden oluşuyor. Hem cildimizin güzelliğini kolajen olarak biliyorsunuz geçtiğimiz dönemden beri bir kolajen kavramı bizim de oturdu artık kulaklarımıza, kolajen. Bunu aynı zamanda kolajen olarak da kullanabiliyorsunuz B Plus'ı. Ama biz en fazla stresli ortamlardan kendimizi korumak için kullanıyoruz. Eğer vücutta demir eksikliği varsa mutlaka B ve D vitamini eksikliği de oluyor. Eğer bir kan tahlili yaptırdıysanız kan değerleriniz düşükse mutlaka bir bakın B ve D de düşüktür. Ben hiç şaşmadı bu zamana kadar. Kimin kan tahlilini yaptırdıysam B ve D vitamini düşük çıkıyor. O yüzden kan değerlerinizi korurken B ve D vitamini de almayı ihmal etmeyin kendinize. Omega 3 bütün hücre zarının korunabilmesi için, sağlığımız için olmazsa olmaz dediğimiz ürün grubu. Sabah akşam mutlaka kullanıyoruz. Daily ile birlikte kullanıyoruz dediğimiz ürün grubu burası. Bir de stoklarda bitmiş maalesef. Bu geldiği gibi de bitiyor. Genç kızlarımız bu ürünlere hayran. Bizim gibi genç kızlar tabii ki. Bizler de hayranız. Geldiği gibi bitiyor. Bu sene yerinde bir türlü durmadı. Stoklar sürekli eriyor. Çünkü SPF 50 koruyucu var içerisinde. Sadece güneşten korumuyor. Bize mavi ışıktan da koruduğu için telefonlara bakıyoruz. İster istemez ekrana bakıyoruz. Ekranın bu mavi ışığından da bizi veya floresanların koruyan muhteşem bir, aynı zamanda hem korurken aynı zamanda cilt rengini eşitleyen, tamamlayan, aydınlatıcı, çok güzel bir veren bir ürün. Umarım en kısa zamanda stoklara girer. Evet, benim 26 ürünü tanıtmam bu kadar arkadaşlar.